Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi sizlere evde çok faydalı, çok sağlıklı bir ürünün nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Çörek otu yağı. Marketlerde böyle değirmen içinde karabiber bulabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunun karabiberini boşaltıyoruz arkadaşlar. Boşalttıktan sonra çörek otumuzu kutuya yerleştiriyoruz. Boşalttığımızı. Şurada ben hazırlamıştım, onu göstereyim size. Sonra değirmeni çörek otlarımızı öğütüyoruz. Şöyle örnek olsun diye az bir şey. Gördüğünüz gibi. Bunu kavanozunu alıyoruz. Üzerine has ev yapımı zeytinyağımızı döküyoruz. Arkadaşlar ben bunu bir hafta beklettim. Gördüğünüz gibi. Şöyle salatalarıma atıyorum. Tadını seven, direkt yiyebilen varsa kaşık kaşık da yiyebilir. Bir hafta sonra kullanabilirsiniz. Bunu yemede kullanacağımız için güneşte bekletmiyoruz arkadaşlar. Sarı kantaron gibi sürmede kullanılan yağları güneşte bekletiyoruz. Onun da yemek için kullanılacakları güneşte bekletmeden yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Onunla ilgili de video yapacağım. Abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.